Şimdi e, kariyer kariyer diyoruz ama kariyerin olmazsa olmazından çoğu kişi bir haber. Kariyerin olmazsa olması duygusal zeka. Neden duygusal zeka? Yani bu konunun isim babası ve ilk kitapları çıkaran e, kişinin bir söylemi var. Diyor ki üst düzey yöneticiler I Q'leriyle işe alınırlar ama duygusal zeka noksanlığı nedeni ile vedalaşılırlar. Gerçekten duygusal zeka o kadar değerli ki yani o bize nerede kalbi, nerede aklı devreye sokmamızı gerekliliğini kulağımıza fısıldayan bir anlamda arge merkezi. Duygusal zeka duyguyla davranış arasına bir farkındalık ile aklı koymak, kalp ile dünya arasına hiçbir şey koymamak. Çünkü bunu yapmazsanız kendinizi aklınızda, başkalarını kalbinizde yönetmezseniz büyük sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunun tam tersini yapıyoruz.